Peki abi bu satma olayı nasıl gerçekleşiyor? Yani büyüyorsun, büyüyorsun, sonra büyük abiye mi satıyorsun? Hani kime satıyoruz abi?
Aynen.
Nasıl satacağız? Yani bu satma olayı nasıl gelişiyor?
Şimdi Türkiye'de nasıl gelişiyor başka bir şey, yurt dışında nasıl gelişiyor başka bir şey. Türkiye'de ne yazık ki bir tane çıkış yöntemi var çok kullanılan. O da başka bir şirkete satış. Yani sen senin yaptığın alanda yeteri kadar bilgisi, becerisi ya da e, marketi yakalayamamış, senin yakaladığın marketi kullanabilecek başka bir şirkete satılıyorsun. Yurt dışında genelde iki üç tane farklı yöntem var. Bir iki tanesi yine şirketin satılması. Bir tanesine biz acqui-hire diyoruz. Yani aslında sen bir şeyler yapmaya başlamışsın, beş kişilik bir ekipsin, on kişilik bir ekipsin, biraz ciro elde etmeye başlamışsın. Ama içeride çok iyi elemanlarla bu işi başlamışsın, çok hızlı hareket etmişsin. Büyük bir şirket genelde geliyor diyor ki, sen benim yapmak istediğim feature'ı ya da benim kaçırdığımı düşündüğüm alanda bir şeyler yapıyorsun. Daha çok küçüksün. Ben seni ve bütün ekibini kendi bünyeme alacağım. Sen daha çok para, daha çok kaynağın olsa bu işi daha hızlı büyüteceksin. Ama ben seni içeride büyüttüreceğim diyor. Yani bünyenin içine alıyor. Talent'ı, yani beceri setine sahip insanları hepsini komple alıyor, kendi içine koyuyor, orada büyütmeye başlıyor. Şimdi bu çoğunlukla exitlerin çoğu, özellikle Amerika'da Silicon Valley'de exitlerin çoğu böyle exitler. on milyon dolar, yirmi milyon dolar, otuz milyon dolara alınan şirketler.
Abi aslında biz burada şirket satmıyoruz belki de.
Abi,
O ekibin, o yetenek.
aynen, aynen abi. Yüzde yüz.
Aynen.
Niye? Çünkü bu büyük şirket diyor ki benim senin topladığın gibi on tane adamı bir araya getirmem, o on tane adama bir vizyon vermem, bir misyon vermem ve bir product kafası vermem, gitmek istediğim product'la alakalı prototip yaptırmam, bu benim vaktimi alacak diyor. Ve ben bu on tane adamı farklı farklı yerlerden toplamak için çok uğraşacağım. Zaten her, yani özellikle yani şeyde yani bu pandemi sonrasında nasıl olacağı tartışılır da pandemi öncesinde Silikon Vadisi'nde yani bir mühendis iki yüz elli bin dolar, üç yüz bin dolar, bir milyon dolar falan para alıyor. Böyle acayip rakamlar ama hani trilyon dolar şirketinde bir değerin bir milyon dolar bütçe veriyor olması çok da şey değil, acayip bir şey değil yani. Çünkü adam o on bir milyon dolar çalışan adamdan üç milyon dolar kazanmanın yolunu biliyor. Neyse, uzun lafın kısası, on tane mühendisi bir araya almak için zaten insan kaynakları uzmanlarına inanılmaz paralar vermek zorunda. Onları insan kaynakları <laughs> uzmanlarına vermiyor. Headhunter'lar diyoruz bunlara. Headhunter'lara vermiyor. Diyor ki ben seni alayım. Dolayısıyla eğer bir melek yatırımcı varsa o işin içinde iki milyon dolar değerlemeyle girdiğinde on beş milyon dolar, on milyon dolar çıkıyor. Hani herkes biraz para kazanıyor. Bir de esas büyük satın almalar var.
İşte Slack'in işte Salesforce tarafından milyar dolarlık satın almalar var. Bu biraz önce bahsettiğimiz gibi. Bir de Amerika'da daha çok gördüğümüz, Türkiye'de ne yazık ki benim bildiğim çok fazla görmediğimiz halka arz var. Yani aslında sen şirketinin belli bir hissesini e, stok piyasalarına, exchange market diyoruz, Nasdaq'a, e, S and P'ye e, kote ediyorsun. Yani diyorsun ki ey millet, bu genelde halktan kastımız önce yatırım bankaları, sonra büyük yatırım bankalarının müşterileri vesaire ama sonuçta senin benim gibi insanlar da şu an Tesla'nın şeyini alabiliyor, stoğunu alabiliyor, Apple stoğu alabiliyorsun. Hani bu halkın sana para vermesi ve senin o büyümen karşılığında bu paranın karşılığını verebiliyor olman. Orada ama hikaye zaten artık işte karlı hale gelmiş, büyümesi şey olmuş, çok büyük şirketlerden bahsediyoruz. Ee, bazen bu şirketler karlı olmadan önce de halka arz edilebiliyorlar. Tesla çok uzun bir süre karlı değildi mesela. Ama sonra pit diye koptu gitti yani. Hani e, exit dediğimiz hikaye biraz bu ama mantığını hatırlamakta fayda var. Exit dediğin çıkıyorsun. Sen kurucu ekip olarak artık o şirketin geleceğinde söz sahibi olamıyorsun belli bir yerden sonra. Dolayısıyla girişimcilerin böyle şaşırdıkları, abi bir dakika ya ben bu şirkette gidecektim aslında falan, hani ben bu şirketin kurucusuyum, kurucusun ama artık yönetme hakkın sende değil, yönet, yani yatırımcılar o şirketi daha iyi yönetebilecek birilerini bulurlarsa seni belki ya komple dışarı atarlar ya da atıyorum üründen sorumlu insan haline getirirler vesaire. Ama buradaki avantaj şu, daha çok çıkış olduğu için global piyasalarda seri girişimci de daha çok. Adam diyor ki okey ben bunu yaptım dört sene, beş sene, altı sene sattım, bir daha girişimci oluyor, bir daha girişimci oluyor. Türkiye'de ne yazık ki satış piyasaları çok kısıtlı olduğu için bizde bir sürü paralel girişimci var. Bir şey yapıyor, biraz para kazanmaya başlıyor. Sonra başka bir şey yapmaya başlıyor parayla. Sonra başka bir şey yapıyor. Hiçbir zaman çıkamıyor hiçbirinden. Dolayısıyla da böyle inanılmaz hızlı büyüyen işler yaratmaları çok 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 kolay değil. Benim Türkiye'de bildiğim seri girişimci e, hani on startup girişimcisinden bahsediyorum tabii bu arada. Hani seri olarak başarılı iş kurmak işinden, paralel olarak başarılı iş kuranlardan bahsetmiyorum. Kurmuş, satmış, kurmuş, satmış, kurmuş, satmış. Üç tur satan benim bildiğim kimse yok. İki tur satan, yani kurup satıp kurup satıp yeniden girişimci olan belki iki kişi, üç kişi, belki beş kişi, belki on kişi var. Dolayısıyla o yüzden bu iş bizde Türkiye'de bu kadar hızlı gitmiyor. O yüzden de benim global Türk dememdeki şey bundan önce hani ODTÜ'de vesairede anlattım, anlatmamın sebebi oydu. Şirketleri globalde başlatabilecek girişimci olmanız lazım. Eğer amacınız hani bir startup'ı hızlı büyütüp çıkıp sonra tekrar başka bir girişim kurmak ise. Değilse de KOBİ olun. Hani karlı bir şirket kurun, hayatınızı oradan devam edin. Problem değil yani.